Merhaba, iyi günler. 15 Eylül 2025. Nemli, bulutlu, yağmursuz bir Eylül günü. Bundan sonra yağmurlar yerini sellere terk edecek gibi görünüyor. Sel, felaket, yığın yığın araba, yığın yığın belediye çöp varilleri, konteynerler, sürüklenen taşıtlar ve bir saatte, 2 saatte 3 ayın, bir sezonun, yağmur sezonunun yağmuru. Gidiş onu gösteriyor. Dünyadaki örnekler, kuzeydeki ve güney küredeki örnekler bol miktarda, televizyon haberleri bunları gösteriyor. Hepimizin içinde bir araba sevdası, bir büyük ev sevdası olmasın mı? Olmasın mı? Olmasın mı? Olsun. Elbette olsun. Sütün süpermarketten geldiğini bilirsen, inanırsan, sütün koyundan, keçiden, mandadan, hatta eşekten, inekten, deveden geldiğini unutursan, sütün dağın parçası, ovanın parçası, <coughs> affedersiniz, kitaplar tozlu. Ondan dolayı artık bunu yeni eğitim sistemine, yeni insanlarla, yeni gençlerle konuyu anlatıp çözümü yarım bırakmanın sayısız faydası var. Gençler artık bunu alsınlar, bu bayrağı omuzlasınlar. Onlar yönetici olsun, onlar sorumlu olsun, onlar yetkili olsun, onlar çözüm insanı olsun. Çünkü bizim nesiller kendine özel nesiller. 40 yaş üstü, 50 yaş üstü, 60 yaş üstü, 70 yaş üstü insanları bu yaştan sonra değiştiremezsin. Emek versen de emeğine yazık. Yapılacak olan iş okul öncesi eğitim, anaokulları ve ilk öğretim, ilk ortaokul kalktı. 4x4, 8x8, 50x50. Her şeye evet diye diye Sorumluluğuna da sonucuna da katlanırsın yani. Yolun başında burada bir yanlışlık var. Dur, dur Üsmen Aga dersen olay durur. Örneği var mı? Var. Nerede? Eczacılarda. Eczacılar üstüne oyun oynanacaktı. İlaçlar süpermarketlerde satılacaktı. Eczacılar meslek odaları, Türkiye Mühendis Mimar Odaları Birlikleri, Türkiye Tabipler Sendikaları, Doktorlar Sendikaları, örgütlü olan güçler, bilinçli olan güçler dediler ki burada bir yanlışlık var. Dur bakalım Üsmen Aga. İlaç eczanede satılacak. İlaç eczanede satılacak. Eczacılar eskiden ilacın kendisini yaparlardı. Ellerinde havan, ellerinde havaneli, ellerinde terazi, ellerinde kimyasal olarak gazlar, tuzlar, sıvılar, laboratuvarlar eczanenin içindeydi. Doktorlar ona göre gram olarak ilaç yazarlardı. Eczacılar da ona göre ilacı yaparlar. Hastaya takdim ederlerdi. Sonra uluslararası tekeller devreye girdi. Al sana ucuz ilaç, al sana ucuz ilaç, al sana ucuz ilaç. Sonra enflasyon var, döviz var, elektrik var, doğalgazdan jeneratörler, rafineriler, ilginçlikler, fantaziler, yabancı birkaç kelime, şa şu şi. Ondan sonra eczane ilaç ateş pahası. Dünya tıbbına, dünya ilaç endüstrisine, dünya ilaç sanayisine, dünya ilacına, holdinglere örnek tek ülke Bergama'dır, İzmir'dir. İzmir'in ilçesi Bergama. Luvilerin baş şehri, Alevilerin baş şehri İzmir tarihte. Onu oradan kırk, bunu buradan kes, onu oradan yapıştır, tarihi canın çektiği gibi egemen güçlere hizmet olarak yaz. Ondan sonra Alevileri götür, Zülfikar'a bağla, Allah'a ısmarladık de, hoşça kal de, 100 sene, 1000 sene uğraşın de, oradan sıyrıl. 300'den fazla Louis şehri, eyaleti, devleti, para basma birimi, hukuku, ordusu, kışlası var. Felsefecisi, sosyoloğu, psikoloji, bilim insanı var. Ve sen ne yapıyorsun? Sen başkalarının yazdığı tarihi kendi kuşaklarına aktararak tarihmiş gibi veriyorsun. Sorgulamak, araştırmak, soruşturmak yok. Onu gümlet, kü.
Pir Sultan Abdal dar ağacına. Küt Nesimi haydi işkenceye. Hallac, Hallacı Mansur, küt derisini yüz. Avrupa'da bilim kadınları, laboratuvarda sabahlayan kadınlar. Cadı, cadı. Bizim mahallenin cadısı. Yakın bunu, yakalım bunu, yak. Bilim 100 yıl, 200 yıl, 400 yıl geriye. 100 yıllık Cumhuriyet, 500-600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu, yüzlerce yıllık Anadolu Selçukluları, binlerce yıllık Selçuklular, Göktürkler, Hunlar, atalarımız uluslararası başarıya bak bir avuç. Böyle mi olmalı bu? Satrançtan futbola, yüzmeden ok atmaya, kitap üretmeden şaire, müzikten operaya, baleye, yağlı boya sanatından Ebru'ya Türkiye dünya birincisi olmalı. Türkiye 365 günde, 12 ayda bir tane ödül yerine bir günde 100 tane, 200 tane ödülü almaya layık bir ülke. Bir günde, bir saatte 100 tane ödül almaya layık bir ülke bu. Uluslararası ödül almaya. Biz değerli arkadaşlarımla gittik. Salladık İspanya'yı, salladık Fransa'yı, Almanya'yı. Gittiğimiz yerlerde İtalya'da. Müzikle, halk oyunlarında. Bak şimdi bizden sonraki nesilden sonra şimdi yarışmalar yapılmıyor, festivaller katılım şekline dönüştürüldü. Ne kadar kupa varsa, ne kadar altın madalya varsa topladı bizim nesiller. İstanbul, Ankara, Bursa, Edirne, Diyarbakır, Rize, İzmir. Bütün bizim halk oyunlarımızın kahramanları. Konya, karşılama, halay, horon, zeybek. Bunlar hep bizim başarılarımız. 5000 tane bizim aşağı yukarı derlenmiş, derlenme bekleyen oyunumuz, türkümüz var. 5 bilinen, belki de 15 bin. Ne yapıyoruz biz? Elimizi vicdanımıza koyalım. Elimizi yüreğimizin üstüne koyalım. Kaç tane Kültür Bakanı'nın adını tükenmez kalemle kağıda yazabiliriz? Kaç tanesini cep telefonuna, dizüstü bilgisayara, masa üstüne yazabiliriz? Kaç tane Kültür Bakanımız var? Türkiye'yi geçmiş, dünyaya ulaşmış, dünyayı sallamış. Birleşmiş Milletler'de konuşmuş, Avrupa toplumunda konuşmuş, BRIC toplantısında, Pekin'de, Moskova'da, Yeni Delhi'de, Bombay'da konuşmuş, Tahran'da konuşmuş. Sallamış Afrika'yı, sallamış Latin Amerika'yı. Kaç tane Kültür Bakanımız var? Niye? Neden? Sorumlusu kim?
Sorumlusu parmağın ucunda. Arama uzaydan gelecekler. Eciler, bücüler, üçler, beşler, yediler, kırklar. Yok öyle. Sorumlusu burada işte. Parmağın ucunda. Ye iç yat. Sonra da çanga çanga, çunga çunga. Doktor Nahit Kotar yıllar süren siyasal sürgünden tutkuyla bağlı olduğu İstanbul'una dönebildiğinde 70'inin sonlarındadır. Devrimci bir emeklilik yaşam çizgisi çekmiştir kendince. İstanbul'uyla özlem giderecek, dış ülkelerde sürekli içinde olduğu sanat etkinliklerini ülkesinde izleyecek, artık kapalı olan eski örgütü adına dış ülkelerde sürdürdükleri etkinliklerden üstünde kalmış yüklüce parayı vereceği en uygun örgütü arayıp bu ağır yükten kurtulacaktır. Bir de roman yazmayı düşünmektedir bu arada. Çelişkilerle çalkalanarak değişen, değişemeyen Türkiye'de şaşkınca dolaşmaya başladığı daha ilk günlerinde bir genç kız çıkar karşısına. Aralarında yaş uçurumu olan, inandıklarının tam karşısında değerler tablosunu benimsemiş görünen bu genç kızla Esme ile karşılaşması yeni bir dönem başlatmıştır yaşamında. Kırgınlıklar, karşılıklı suçlamalar içinde bağlı oldukları değerleri tartışmaları, birbirlerini gizli, açık, kaçınılmaz biçimde de kendilerini sorgulamaya başlamalarıyla yepyeni bir yola düşerler. Ülkenin özgürlük kavgası, tarihten gelen çözüm bekleyen Kürt, Ermeni sorunları, tüm bu sorunlarla birlikte dış, iç egemen karanlık güçlerin, mafyaların kanlı gölgesi vardır bu bin bir tehlikeyle dolu yolun üzerinde. Cennet, cehennem karışımı ülkemizde yer yer yazarın da katıldığı kendine özgü acı, buruk tadıyla bir aşk romanı çıkar ortaya böylece. Vedat Türkali'nden bir aşk romanı.
Güzel bir roman. Tozlu, tozlu topraklı, lezzetli, keyifli bir roman. Okumanızı rica ederim. Vedat Türkali 1919'da Samsun'da doğdu. Asıl adı Abdülkadir Pirhasan'dır. Orta öğrenimini Samsun Lisesi'nde yaptı. Yüksek öğrenimini 1942'de İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. Maltepe ve Kuleli Askeri Liselerinde edebiyat öğretmenliği yaptı. 1951'de siyasal eylemlerde bulunmakla suçlanarak tutuklandı. Askeri mahkeme tarafından 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 7 yıl sonra koşullu olarak serbest bırakıldı. Rıfat Ilgaz'la birlikte Gar Yayınları'nı kurdu. 1960'ta Dolandırıcılar Şahı ile ilk senaryo denemesini yaptı. Otobüs Yolcuları, Üç Tekerlekli Bisiklet, Karanlıkta Uyananlar gibi önemli filmlerin senaryolarını yazdı. 1965'te senaryosunu yazdığı Sokakta Kan Vardı ile yönetmenliği de denedi. Kurgusu, anlatım tekniği ve gerçekçi yaklaşımıyla çağdaş edebiyatta bir aşama olarak nitelendirilen Bir Gün Tek Başına'yı Mavi Karanlık izledi. Yeşilçam dedikleri Türkiye ve Tek Kişilik Ölümle roman uğraşısını sürdürdü. Vedat Türkali Dallar Yeşil Olmalı adlı oyunu ile TRT 1970 Oyun Ödülünü, Bir Gün Tek Başına ile Milliyet Yayınları 1974 roman yarışmasında birincilik ödülünü ve 1976 Orhan Kemal Roman Armağanını kazanmıştır. Dolandırıcılar Şahı, Otobüs Yolcuları, Üç Tekerlekli Bisiklet, Şehirdeki Yabancı, Karanlıkta Uyananlar, Bedrana, Kara Çarşaflı Gelin'in senaryolarını yazdı. Sokakta Kan Vardı, Korkusuz Aşıklar ve Kopuk filmlerinin ise senaryolarını yazarak yönetmenliğini yaptı.
Senaryolarını yazdığı Karanlıkta Uyananlar 1965 ve Kara Çarşaflı Gelin 1977 Antalya Film Şenliği'nde en iyi senaryo ödülünü almış. Yine senaryolarını yazdığı Bedrana ve Güneşli Bataklık filmleri de Karlovy Vary Film Şenliği'nde ki Darks ve İşçi Sendikaları özel ödülünü kazanmıştır. Vedat Türkali'nin yayımlanmış başlıca eserleri Bir Gün Tek Başına Roman 1974, Eski Şiirler, Yeni Türküler Şiir 1979, 3 Film Birden Senaryo 1979, Mavi Karanlık Roman 1983, Eski Filmler Senaryo 1985, Bu Gemi Nereye Yazılar 1985, Yeşilçam Dedikleri Türkiye Roman 1986, Tek Kişilik Ölüm Roman 1990, Ölmedikçe Yazılar 1999 ve 141. Basamak Oyun Güven Roman 2 cilt 1999, Komünist Anı 2001. Şimdi kitapta emeği geçenlere teşekkür ederiz. Roman kapak tasarımı Utku Lomlu, dizgi Bahar Kuru. Ellerine, emeklerine sağlık. Romanların yazılması sırasında alanları ile ilgili konulardaki değerli yardımlarıyla çalışmama katkıda bulunan ürolog Profesör Doktor Sayın Can Baydinç'e, kardiyolog Profesör Doktor Sayın Taner Gören'e, kardiyolog Sayın Oryal Gökdemir'e, nöropsikiyatr Sayın Haydar Dümen'e, Sayın Esma Ocak'a, Sayın Kemal Buluş'a, Sayın Doktor Mustafa Dağcı'ya, Sayın Ulaş Özdemir'e, Sayın Pakrat Estukyan'a, Sayın Sezar A.V. Dikyan'a, Sayın Osman Mehmet'e, Sayın Mehmet Kıvrak'a, Sayın Yalçın Yusufoğlu'na, Sayın Gönül Dinçer'e, Sayın Erden Akbulut'a, yardımcım Sebahat Özdemir'e içten borçluluk duygusuyla sağ olun diyorum. Vedat Türkali. Aferin. İnsan ailesinle, arkadaşlarınla, köyünle, ilçesinle, şehrinde, ülkesinde, dünyasında anılır. Aferin. Kutlarım.
Otele gelince dün uğrayıp beni soran Doktor Nahit adlı kişinin pusulasını verdiler resepsiyonda. Dörde katlanmış kağıdı açıp şöyle bir göz attım. Okuyucummuş da Almanya'da. Friedrichstrasse'de bir lokantada. Kıvırıp koydum cebime. Sabahtan çıkıp bu akşam saatinde döndüğüm otelde bula bula bu ne idüğü belirsizin pusulasını bulmak sinirlerimi oynattı biraz. Ne günlerdir aramalarını beklediğim yayın evinden bir haber vardı, ne de asıl önemlisi, niye asıl önemlisi oluyor? Arasan daha mı iyi olacaktı sanki o şırfıntı? Aramayacağı da belliydi. Tümünün canı cehenneme. Odaya girip de karşı duvar boyu cama yayılmış, boğazda dolanıp duran tekneleri, göğün gergin uçuk mavisiyle kıpır kıpır koyu deniz mavisini her tonda irili ufaklı bitki yeşiline bağlayan karşı sırtları görünce duruldum gibi. Aramayan aramasın, arayanlar da aramasın. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.